Antalya Büyükşehir Belediyesi yönetimi tarafından, geçtiğimiz aylarda istifa edip AK Parti İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyesi olan Arif Yeni'nin yerine Alanya Kırsal Hizmetler Müdürlüğü görevine atanan Ahmet Uzun'un şok bir kararla görevine son verildiğini geçen hafta kamuoyuna duyuran Büyük Alanya'nın haberinin ardından sürpriz gelişmeler yaşandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böceğin koronavirüsle mücadele ettiği ve bilincinin yerinde olmadığı dönemde yapılan tüm atamaları iptal etmesi nedeniyle, o dönem Alanya Kırsal Hizmetler Müdürlüğü görevine atanan Ahmet Uzun'un görevine de son verildi. Bu şok karar Alanya'da soğuk duş etkisi yaratırken, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ'ın Antalya İl Başkanı Nusret Bayar'ı arayarak Ahmet Uzun'un görevine yeniden atanmasını istediği öğrenildi. Şu an Büyükşehir Müdürü İlyas Şirin'in emrinde normal memur olarak görev yapan Ahmet Uzun'un görevine yeniden dönüp dönmeyeceği ise bilinmiyor. Bu arada Ahmet Uzun'un yerine Ahmet Karagöz vekalet etmeye başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürü Ahmet Uzun'un görevden alındığını Alanya kamuoyuna ilk duyuran basın kuruluşu olan Büyük Alanya'nın haberi hakkında açıklama yapan CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Uzun'un görevini bırakması için tebligat geldi. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımızla hem Genel Sekreterimizle hem de daire başkanlarıyla görüştüm. Bugün bize tekrar bir haber gelecek. Uzun'un kırsalda kısa dönem içerisinde çok iyi hizmetleri vardı. Bundan önce halka dokunulmamış, çalışmalarda birçok eksiklikler tespit ettik ve cansiparane bir şekilde Uzun görevini yapıyordu ama bu bir devlet görevi. Bir değişiklik söz konusu olabilir. Gerekçe ve nedenlerini tam olarak bilmiyorum. Bunu araştıracağız. Ricacı olacağız. Eğer kabul olunursa tekrar görevine devam etme durumu söz konusu da olabilir diye konuştu.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim kırsal hizmetlerde birim amiri olarak görev yapan Ahmet Uzun arkadaşımız şu an için görevi bırakma gibisinden bir tebligat geldi. Ben hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem Genel Sekreterimize hem de daire başkanlarına bugün görüştüm. Bugün bize tekrar bir haber gelecek. Yani ben buradan gerçekten Ahmet arkadaşım hem kırsalda hem çok iyi hizmetleri kısa bir dönem içerisinde çok iyi hizmetleri vardı. Bizlerin yüzünü ak edeceğin çalışmaları var idi. Bundan önce halka dokunulmamış, bundan önceki çalışmalarda birçok eksiklikler olmuş. Bunları tespit ettik ve cansiparhane bir şekilde Ahmet arkadaşımız çalışmalarını yapıyor idi. Ama bu bir devlet görevidir. Bu bir sürekli bir değişiklik söz konusu olabilir. Ama gerekçe ve nedenlerini inanın ki tam olarak bilmiyorum. Bunu araştıracağız. Bir ricacı olacağız. Eğer kabul olunursa tekrar görevine devam etme durumu söz konusu da olabilir.
Muhittin Böceğin ise kendisi tedavideyken Antalya merkez ve ilçelerinde atanan tüm isimler hakkında böyle bir tasarrufta bulunduğu, Ahmet Uzun hakkında başta kırsal mahalle muhtarları olmak üzere partililer ile de araştırma yapacağı ve ortalama 2-3 aylık bir sürecin ardından kararını vereceği de edinilen bilgiler arasında.
Coşkun Karadağ ve yönetiminin, biz de seçildik. Bu göreve atama yoluyla veya paraşütle inmedik. Dolayısıyla biz Alanya'da kiminle çalışmak istiyorsak o ismin göreve gelmesi lazım, dedikleri, bu konuyu Antalya İl Başkanı Nusret Bayar'a da ilettikleri fakat aradan neredeyse bir hafta geçmesine karşın hiçbir sonuç alamamaları üzerine morallerinin bozulduğu iddia ediliyor. Karadağ'ın yönetimindeki birkaç ismin, gerekirse istifa edelim. İstifamızı ve gerekçemizi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da gönderelim, dedikleri, Karadağ'ın ise Nusret Bayar'dan gelecek habere göre davranmak istediği belirtiliyor. Öte yandan Alanya Belediyesi ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin CHP'li meclis üyesi, şehir plancısı Erkan Demirci, Kırsal Hizmetler Müdürü Ahmet Uzun'un Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tarafından görevden alınması sonrası CHP ilçe teşkilatı ve meclis üyelerinin CHP'den toplu halde istifa edeceklerine yönelik iddialara üstü kapalı göndermede bulundu. Başkan Böcek'in, Alanya'nın istediği Ahmet Uzun'u görevden alması, Coşkun Karadağ'ın ricasına rağmen halen eski görevine iade etmemesi CHP'de kriz yaratırken, Erkan Demirci istifa iddialarına ilişkin sosyal medya hesabında, Alanya için daha fazla hizmet üretebilmek adına Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ilçe örgütümüzle birlikte var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz, mesajı verdi.